Evet, selamlar tekrardan. Hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz bakalım. Şimdi en son burada yemeklerimizi falan pişirmiştim ben. Ve demirlerimizin hepsi bitmişti, pişmişti. Şöyle 13 tane demirimiz kaldı abi. Şimdi bu bölümde birazcık maden yapacağım. Niye? Çünkü artık madenimiz kalmadı abi. Şöyle 19 taneymiş. Güzel. Killerimiz falan var. Fena. Şu odunları alacağım yanıma. Şu yemekleri atabilirim. Şimdilik ihtiyacım yok. Bakalım bakalım bakalım. Başka. Tamamdır. Gidelim. Derken gece olmuş. Bir uyuyalım. Kedi içimde hiçbir şey gözükmüyor. <laughs> Evet. Şimdi gidelim ve kedinin birini alayım yanıma. Hatta bunlar evcilleşiyordu değil mi abi? Dur bakayım, ben bunları bir evcilleştireyim. Sen bir kalk. Ha, sen de otur. Bunlar galiba bunlar evcilleşiyor. Sen. Bakalım ne çıkacak. Aa, kara kedi çıktı yine. Vay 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 vay. Demek öyle. Şimdi sen benlesin. Sen gel bakalım. Yavruyu yanımda götüreceğim. Allah'ım çok tatlı, şuna bak. Tipe bak ya. Manyak ya. <laughs> Neyse. Şöyle geçelim. Sen abi şöyle bir aşağı in bakayım. Heh. Sen de orada otur. Küçüğü yanımda götürüyorum. Creeper'lardan falan korur beni. Geliyor mu lan? Gel bakayım hadi. Ona vurmazlar zaten. Köpek olsa hadi neyse. Şeylerle savaşıyorlar falan. Burada bir at daha buldum. Ha, bu atlar işimize yarayacak. Çünkü deri çıkarıyorlar. Güzel, iki tane daha derimiz oldu. Şimdi abi biz buradan girmiş miydik? Evet. Şunları bir toplayalım bakalım. Dediğim gibi madenimiz az kaldığı için bunları toplayacağım. <clears throat> Şey yapabiliriz aslında. Ne denir? Farm falan kurabiliriz ama farm kurmak istemiyorum. Düz oynamak istiyorum bu hardcore'u. Ejderhayı öldürene kadar da oynayacağım. Bitireceğim yani oyunu, öyle söyleyeyim. Tabi o zamana kadar hayatta kalırsak, hardcore'da oynadığımız için ölürsek bitiyor yani seri. Haberiniz olsun. Allah, ne oluyor lan? Kırdığım şey geri geldi abi. Tamam, şuradan gidelim.
Şöyle bir gidelim bakalım. Burada bir şey yok. Devam edelim. Burada da bir şey yok. Devam et, devam et, devam et. Başka şurada aşağıya bir yer. Aa, demir kalmış burada. Onları bir hemen alalım. Hemencecik. Burada. Aa. <laughs> Burası şey açıldı. Gün yüzüne açıldı. <laughs> Tamam abi, şunları bir topladım. Tamamdır. Siz de şöyle bir gelin abi. Farklı kalmasın. Şunları da alacağım. Oh, bir sürü kömürümüz olacak. Level da kasıyoruz hem güzel olur. Bir de şey bulabilirsek. İşte dungeon mı oluyor artık? Dungeon falan bir şeyler bulabilirsek. Kitap falan da çıkarsa güzel olur abi. Şunları bir... Heh. Tamamdır. Miu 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 yanımda geziyor. Miu miu. Şöyle. Oo, bayağı kömür oldu abi. Bir bunun kadar da demir toplarsak var ya muhteşem olur da o kadar demir çıkacağını zannetmiyorum. 11. kata falan inebilirim bu bölüm. Çünkü full madendeyiz artık bu bölüm. Takılacağız biraz. Bakalım. Ne maceralar yaşayacağız, neler bulacağız, neler edeceğiz. Maden bölümleri güzel oluyor abi. Siz anlatın gençler, nasıl gidiyor hayat? Karantina günlerindeyiz biliyorsunuz. Şunları bir topla abi. Karantina günlerinde neler yapıyorsunuz? Anlatın bakalım. Yazın yorumlara. Zaten yorumları okuyorum ben. Genellikle kalp falan da atıyorum. Şöyle hop şuraya bir çıkalım ha. Şunları bir bayağı kömür oldu abi. Yemek ye. Miyav miyav hala yanımda geziyor. <laughs> Bana bakıyor. Şunları bir topla. Şuraya çıkacaktım ha. Bu topraktan sonrası muhtemelen şey. Yine dışarıya çıkıyor. Tamamdır. Şuraya bir torç atayım, ne olur ne olmaz. Şuraya da atalım hatta. Burada bir tane kalmış. Onu da alalım. Ne yapıyorsun lan manyak? Nereye çıkıyorsun? Gel buraya. Daha burada işimiz bitmedi. Hop, o değil lan. Heh. Burada su var. Su dursun. O bizi engellemiyor. Şimdi şuradan gitmiştik sanki. Aa, demir kalmış burada. Aa, bunları nasıl görmemişim ben ya? Evet. Bölümleri genellikle arda arda çektiğim için gençler, mesela bir şey kaçırdığım zaman yorumlara yazıyorsanız ben çok fazla göremeyebiliyorum. Bu aralar sıkıntılı dönemlerdeyim. Video atmakta zorlanıyorum. O yüzden boş vaktim olduğunda direkt arda arda çekiyorum. Mesela 1-2'yi arda arda çekmiştim. Şimdi 3'teyiz bakalım. Öyle öyle gideceğiz yani. Yine her gün bir tane atmaya çalışıyorum video.
Şöyle. Abi bayağı kömür çıktı ya. Kömür zengin olduk. Bir tane köylü bulursak böyle kömür takas eden falan. Kömürleri takas ederiz yani. Sıkıntı yok. Şöyle bir atalım. Burada da kömür var. Şöyle arada taş falan topluyorum. Miyav. Oo. Yanında geziyor bak. Tipe bak ya. Çok tatlı. Abi bir yudum su alacağım bir saniye. Bir yandan mouse'la kazıyorum. Ağzım dilim kuruyor gerçekten. Ay, videoları dediğim gibi genelde geceleri falan Ramazan'dayız ama genelde geceleri çekiyorum. Konuşamıyorum vallahi. <laughs> O kadar uykum geldi ki ama çekmek de zorundayım çünkü elimde videom yok abi. Hani hiç açacak video yok yani. Şimdi en son aynen burada kalmıştık. Buralara bakacaktık değil mi? Geçenlerde de. İkinci bölüm yok, birinci bölümdeydi muhtemelen o. Şimdi iki de olabilir, emin değilim. <laughs> Buralar hep üst katlar. Şöyle. Buralar kim bilir nereye çıkıyor abi. Demirler var, güzel. Bu demirlerin hepsini toplayacağız abi, geri döneceğiz. Nereye kadar gidiyor diye bakacaktım da. Hepsini çevirme lazım olabilir. Şöyle 10 tane kalsın bir. Tamamdır. Buradan bir yere gidiyor mu? Yani. Neye göre, kime göre? Gitmiyor desek yalan olur. Kömürler falan var çünkü. Tamam. Oraya kadar gitti ve buradan iskelet abi var. Onun gelmemesi için şöyle yapalım abi. Git lan bir. İşim var. Seninle uğraşamam. Tamamdır. Şuradan kömürleri toplayalım abi tekrar. İlk defa granit aldık. <laughs> Güzel. Aa, kazmamız kırıldı. Bak bunu tahmin etmemiştim. Bak bunu gerçekten tahmin etmemiştim abi. Şöyle yapalım. Taş yapmak istemiyorum. O yüzden bir fırın yapalım. Ve altına şunları atıp şunlar bir pişsin. Onlar pişene kadar bakalım. İskelet abimiz nereye gitti? Nereye gittin lan? Manyak çocuk. Şöyle atayım. Nerede bu?
Emin değilim. Bakalım pişmiş mi? Hop o değil lan. <laughs> Ha evet pişiyor. Üçüncü sonuncu geldi. İşte bu. Şimdi kazmamızı tekrar yaptık. Şu ikisi pişsin. Onlar pişene kadar ben şuradan bir tane de alıp onu da pişireceğim. Onunla da balta yaparız abi. Şöyle oraya değil abi. Gidip şuraya açacağım. Heh. Onlar pişene kadar da şuradan kömür toplayayım ben. Hatta şu taşları şöyle bir aç abi şurayı. Heh. Açıl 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 açıl. Hop şöyle güzel. Şunları da bir toplayalım. Tamamdır. O da olmuş. Şunları da alalım yanımıza. Bakalım üstümüz hala full değil. Sıkıntı yok. Şuradan demirleri de alalım. Bunları daha sonra pişiririz uygun bir vakitte. Oy. Blok güncellemesi olduğu için bunlar yıkıldı. Sıkıntı değil. Şurada şeyler var ama. Şurayı bir aç ha. Okey. Şunları da alalım hadi. Kuru gürültü yapmasın orada. Şurayı bir aç bakayım. Nereye gitti o manyak çocuk? Oo, orası ışıklı mı ışıklı? Dur bakayım. Sen değil. Sen bir gel. Şöyle. Şuradan bir yol yapayım kendime. Bak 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 tiplere bak. <laughs> Oradan oraya. Ay Creeper abi geldi. Selam abi. Hasi. Dur. Kome. Dur dur dur. Ha benim kedim var dur. <laughs> Ben şeyi yapmadım. Hop o değil abi. Kedi olduğu için geri kaçtı tabii Creeper. Gördüğünüz gibi iş yapıyor abi. Nereye gitti lan o? Kaç metre kaçtın lan? Oha oraya kadar kaçmış. Oo, abi sakin ol ya. Hemen artistik yapıyorsun. Oha. Bu manyak çıktı abi. Rıza baba. Zırhımız var. Baya iş görüyor. Gel lan buraya. Aha. Yayı düştü abi. Uuu yarım. Gayet güzel. Selam kanki. Patlama be. Oha yarısı da öldü. Hem creeper hem de şey var.
Abi birazcık odaklanacağım burada. Nereye gitti o? Manyak. Öl lan be. Ana lag girdi. Oy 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 oy. Dur dur. Nereye gittin lan sen? Sen hayırdır oğlum ya. Şurada bir... Heh, onu da aldım. <laughs> Salak buraya düşmüş. Gerizekalı çocuk. <laughs> Gel gel. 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 Sen de gel anasını satayım. Hepiniz gelin lan. Oo, dungeon bulduk. Dungeon değil de neydi o? Shaft bulduk abi. Mineshaft. Güzel. Bu güzel oldu. Abi bu oy 150 tane creeper var. Buraya bir kapa. 150 tane creeper var abi. Dur. Ben shaft'a gideceğim. Dur. Şunları bir al. Burası ne lan böyle? Oğlum buralar ne böyle ya? Garip grup yerler. Tamamdır. Kedi geliyorsun değil mi lan? Gel. Burada da bir yere gidiyor. Elimde kürek olan bir zombi var. Oha manyağa bak, vurdu lan oradan. Yok düşmedi. Şöyle yapalım. Heh. Şimdi shaft'a gidelim bir, mineshaft'a. Neredeydi lan o? Beynim döndü abi. Bir dakika, burada bir şey var. Ha, burası benim yer. Okey. Şuradaki demirleri alalım. Topla abi, demirler önemli. Topla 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 topla. Tamam. Bir tane creeper abimiz var orada. Şey creeper değil, iskelet. Şuradan bir çıkalım. Şuraya bir... Aa, burada. Lan oğlum zırhım var, sen hayırdır ya. Hayırdır sen abi ya. Oo, üstte de yer var abi. Yo yokmuş, tamam. Dur. Şöyle yapabilirsem. Tamam, çıktım. Bakayım, okey. Şuraya şöyle bir aydınlatalım. Şunları toplayacağım. İyi ki zırh yaptık abi, yoksa sıkıntıydı yani. Güzel, şöyle bir karanlıkları aydınlattık abi.
Tamam, şimdi şafta gidelim, mineshaft'a. Ne taraftaydı? Şu taraftaydı sanırsam. Birazdan yeni 20 dakika olunca videoyu sonlandıracağım gençler. Çünkü dediğim gibi 20 dakikadan sonra olunca videoyu atması sıkıntı. İnternetim çok yavaş abi. Upload hızım daha doğrusu. Download'um iyi ama tabi her şey upload'a bağlı. Oo gençler, parti mi yapıyorsunuz lan burada? Hayırdır lan? Orayı bir kapatalım. <laughs> Oo. Şöyle yapalım. Bakayım. Tamam, bir şey yok burada. Bakayım, okey. Tamam, burada herhalde spawn olmazlar diye düşünüyorum. Gel kedicik. Oğlum burada zehirli, kesin zehirli şey var burada ya. Dur. Benim önce bir makas yapmam lazım. Onun için şunları bir pişir abi. Onlar pişene kadar şunları bir kır bakayım. İki tane rail. Ray. Bak geldi bile. Geldi bile. Gel lan buraya. Allah belanı zehirledi bile ya. Seni Allah kahretsin çocuk ya. İki tane olmuş. Bir makas ver abi oradan bana. Niye makas vermiyorsun? Heh. Verdi. Tamamdır. Şunları bir toplayalım. Şimdi aşağı ineceğim ama şöyle bir yol yapayım kendime. Burada bir spawner var abi. Bu spawner'ı kırsak mı? Zehirli şey. Oo, oğlum o nasıl bir geliş lan? Manyak mısın sen? Manyağa bak ya. Ben bunu direkt kırayım gençler ya. Olacak gibi değil. Sen sıkıştın mı orada? Heh, bir patla bakayım sen. Bir yemek gömelim. Olacak gibi değil. Şöyle yapalım. Tamamdır. Şuraya bir bakacağım bir de. Okey. Şöyle bir şuraya da bakalım. Tamam, bir şey yok gibi. Şunları toplayalım. Heh. Şimdi şunlar. Şunu bir ver. Şurayı bir kapat. Şuraya bir tanesini aç. Bu sakat gelmeye çalışıyor. Onu bir öldürelim. Gel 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 gel. Gel parti yapıyoruz gel.
Bak o içine girdi manyak ya. Patla. Heh. Zırhıma bir bakayım. Fena değil abi. Daha yeşil. Yeşil yeşil. Bu da vallahi bunları koruyor bildiğin. <laughs> Aferin lan, burada otur. Ben birazcık daha bakınayım. Şöyle bir yap. Allah belanı versin yarası, korkuttun beni. Tamamdır. Torcumuz falan da kalmadı. Çok az kaldı yani. Şöyle bir yap. Oo, demir çıktı. Buradan aşağı indik sayıldık ama. Neyse dur. Önce bir şuraları çık abi. Heh. Oo. Her yer karman çorman. Şunu bir kapa. İşimiz yok onunla. Şöyle yap. Heh. Tamamdır. Rayları alalım. Tamam. Neredeydi bizim yer şimdi? Onu kaybettim. Buradan aşağıya gidiyor. Aşağıya birazdan gideceğiz abi. Videoyu sonlandırmam lazım artık. Heh. Şuraya gelip şurada sonlandırayım. Buradan tekrar devam ederiz. O zaman gençler, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.